Hangimiz daha salak?
Gon' get that paper. Shawty tongue rip like
Hangimiz katil olabilir? Hangimiz daha zeki? Kim daha çabuk evlenir?
I know you won't tell nobody.
Kim daha çalışkan? Kim daha olgun? Kim daha çocuksu?
'Cause I got a small waist, pretty face with a big
Kim daha çok kitap okur?
My heart is a ghost town.
Kim daha güzel?
My baby,
Kim daha sosyal?
Durma, gecelerim artık karışıyor derken.
Kim daha arkadaş canlısı? Kim daha çok seviyor?
Hey.